Yıl 1944 yazı. Yer Fransa Ren Nehri kıyıları ve çevresi. Nazi birlikleri sürekli ormanlarda ateş yandığını görüyor, büyük orduların üzerlerine geldiğini düşünüyorlardı. Ama o çevreye gittiklerinde hiç kimseyle rastlanmıyorlardı. Bunun nedeni hayalet orduydu. Hayalet ordu 1944 yazında Amerika tarafından Fransa'ya gönderilmiş bir orduydu. Orduda savaşacak normal askerler yerine işi gücü düşmanı kandırmak olan insanlardan toplanmıştı. Bu ordu sürekli çeşitli kurnazlıklarla Nazi birliklerini kandırıyor, onları korkutuyordu. Bazen 4 kişilik askerlerin 40'ar tonluk tankları ellerinde taşıdığını görüyorlardı. Naziler bu durumdan çok korkmuşlardı. Hayalet ordu şişme tanklar, çalıdan, çırpıdan yapılmış tanklarla düşmanını korkutuyordu. Hayalet ordu 2. Dünya Savaşı'nın bitmesine kadar bölgede bulundu. Sürekli Nazi ordularını korkutarak büyük başarı sağladı. 1100 kişilik bu ekip çoğu zaman on binlerce kişilik askere dönüşüyordu. Hayalet ordu kendinden beklenenden fazlasını yaptı. Kimlikleri günümüzde dahi bilinmemektedir.